Serap Hanım, iyi yayınlar. Dün canlı yayını yaptığımız sıralarda tam canlı yayınımızın bitmesinin hemen ardından Aynur Hanım'ın akrabaları, diğer komşular hemen hemen hepsi o evde oldular. Hepsiyle görüşme sağladık. Bir ikna süreci vardı ve onda da başarılı olduk. Onu belirtelim. Çünkü hayri fevri bir tavrı vardı Aynur Hanım'ın ve o yayın sonrasında çocuğu vereceklerini yasal sürecin işlemesi dahilinde. Bunda da şöyle bir öngörüde bulundular. Şunu istediler bizden. Öncelikle çocuğun sağlık kontrolünden geçirilmesi gerektiğini, daha sonra iddialar çıkabilir diye onunla ilgili olarak tüm yazılı, onu sağlıklı bir şekilde teslim ettiklerine dair tüm yasal sürecin işlemesini istediklerini söylediler.
Haklı bir istek. Tabii.
Bu süreç içerisinde bizim ilk etapta tabii emniyetle irtibatta olduk ve o irtibatımız sonrasında ilk olarak çocuk şubeye gittik. Ve çocuk şubeye gittiğimiz sıralarda Efecan'ın iki dayısı ve anneannesi yanımızdaydı. Buraya gittiğimiz zaman bu süreç içerisinde Erzurum Adalet Sarayı'na gitmemiz gerektiğini ve öncelikle sistemde velayetin kimde göründüğünün çıkması gerektiğini söylediler. Bu dahilde devam edecekti. Belirtelim, hiçbir şekilde Murat Bey çocuğunu göremedi. Olası bir olumsuzluğa karşı bir tedbir de aslında bu. Onun da altını çizelim ama herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Aile tarafından da çocuğun verilmesine dair yasal süreç işlediği takdirde biz çocuğu vereceğiz dediler. Sabah saatlerinde Serap Hanım Erzurum Adalet Sarayı'na gittik ve sistemden baktıklarında velayetle ilgili kesin bir veriye ulaşılamadı ve yasal sürecin işlemesi gerektiği söylendi. Bu süre içerisinde de biz bu haberi Murat Bey'e verdik. Şu anda biraz da malumunuz durgun. Artık ben ona mikrofonu uzatacağım. Hem iddialarla ilgili hem de bu durumla ilgili neler düşündüğüne dair. Murat Bey, haberi ilk verdiğimiz zaman ve şu andaki durumunuz biraz aslında daha durgunsunuz. Ne söyleyeceksin? Yani buraya kadar geldik, Efecan'ı göremedik.
Söyleyeceğim şeyler şunlardır. <clears throat> İlk önce aleyhime atılan iftiralara karşı bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu zorla alıkoymuşum kızlarını. Benim burada amacım onlarla tartışmak, onlarla farklı konulara girmek değil. Bunlar ne akıldalarsa bilmiyorum ama kanıtlı delilli olan şeyleri dahi bile bile iftira atıyorlar. Benim karakolda kızın kendi geldiğine dair kanıtı var. Hastaneye götürüp baktırdığımın, hastaneye defalarca gidip tedavisi için katkıda bulunduğumun görüntüleri hastane kayıtlarında var. Bunlara rağmen halen daha kanıtlı şeylere dair iftiralar var. Ben onlarla bu diyaloğa girmek istemiyorum. Benim sadece devletimden, öncelikle devletimden, sonra sizden tek isteğim, benim hakkım olan Benim çocuğum olan Efecan Elman'ı lütfen bana verin. Benim başka bir sorunum yok.
Bu noktada Murat bir saniye.
Başka kimselere iftira atma gibi bir durumum yok.
Murat bir saniye. Avukat hanım şimdi orada çıkmadı, sistemde olabilir. Ama kısa bir süre içerisinde bu herhalde giderilecektir.
Tabii tabii. Bence olay şu, başka bir başvuru vesaire olduğunu zannetmiyorum. Devam eden boşanma davaları ölümle sonuçlandı. Ondan sonraki aşama gerekçeli karar yazılır, tebliğ edilir ve karar kesinleştirilir. Sonra da nüfusa, kayıtlara ölünün ölü olduğu, diğer çocuğun velayetinin babada olduğu vesaireler işlenir. Oradaki bir gecikmenin sebep olduğunu düşünüyorum. Onun dışında başka bir problem olduğunu düşünmüyorum. Boşanma davası bildiğim kadarıyla Bursa'da devam ediyor. Oradan mahkemeden bu süreç tamamlanabilir diye düşünüyorum.
Yani birkaç gün içinde o senin elindeki karar Erzurum'a da ulaşacak, sistemde görünecek.
Evet. Tabii. Evet.
Ondan sonra da zaten senin artık zaten yasal engelin yoktu Murat. Artık çocuğunu alman için de hiçbir engel kalmayacak. Durumun bu aşamada olduğunu biz tahmin ediyorduk. Zaten Ayşe Hanım da bunu böyle açıkladı. Bu noktada senin duyguların ne? Yani kısa bir süre sonra çocuğuna kavuşabileceksin artık.
Şimdi Serap Hanım şöyle söyleyeyim. Öncelikle ekibinizden ve sizden gerçekten çok çok teşekkür ederim. Yani onların içerisine girmek, onlarla bunu yaşamak bile büyük bir başarı. Çünkü onları kendi isteğiyle vermeye ikna etmişler. Bu büyük bir başarı. Ben bunu bile beklemiyordum. Hani bu sizin ekibinizden kaynaklanan bir şey. Öncelikle bunun için size ve ekibinize teşekkür ederim.
Şimdi tabii ki biz bu konuda Murat, biz bu konuda çok çaba sarf ettik.
Ancak şöyle bir şey ben
Tabii ki barışçıl çözümden yana diyalogla, konuşarak, iletişimle çözüme ulaşma konusunda tabii ki çok çaba sarf ettik. Ama karşı tarafında yasalara olan saygısı, biraz önce kendileri de söylediler, her vatandaşın olması gerektiği gibi onlar da zaten bu konudaki duyarlılıklarını gösterdiler. Bence artık karşı taraf, bu taraf onu suçla, o onu suçla durumunu artık tamamen kapatıyoruz. Hiç sen de bu konuyu bence bir cümle dahi kurma. Dolayısıyla bundan sonraki yasal süreç çok kısa sürede bu işin çözüleceği yönünde. Tabii ki biz çok çaba sarf ettik ama hep barışçıl, hep iletişime ve konuşmaya dayalı.
İnşallah. Evet.
Yani bu zaten çok önemli bir iletişim yolu.
Evet.
O yüzden teşekkür ediyoruz bize de bu hakkımızı teslim ettiğin için.
Ben size teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.